Test on, soru bir. Bu yorumla ilgili hangisi doğrudur? Öğrenci C H dört gazının yanma tepkimesi için aşağıdaki modeli çizmiş. Bu tepkimede bir yakıtın oksijenle tepkimeye girdiğini, hem enerji açığa çıktığını hem de bazı gazların oluşturduğunu düşünüyorum yorumunu yapmış. Buna göre hangisi doğrudur? Öğrenci yanılıyor çünkü tepkime sırasında enerji açığa çıkmaz. Bir kere bu bir yanma tepkimesi olduğu için enerji açığa zaten çıkmak zorunda. Yanlış oldu. Öğrenci doğru yorum yapmıştır çünkü metan bir yakıttır ve oksijenle tepkimeye girer. E, doğru olan ifade budur. Zaten şurada göstermiş, girenler kısmında oksijen var. Dolayısıyla öğrenci doğru yorum yapmıştır e, ve oksijenle tepkimeye girer. Diğer şıklara bakarsak yanlış yorum yapmıştır. Katı ürün oluşmuştur. Yanlış. Eksik bilgi vermiştir. Enerji açığa çıkmaz, kütle kaybı yaşanır. Bu da yanlış bir ifade. Çünkü kütle zaten korunur. Bu durumda doğru olan şıkkımız B şıkkı. Test on soru iki. Çınar bir tepkime yazıyor ve tepkime sırasında gerçekleşen gaz değişimlerini inceliyor. Hidrojen, oksijen, suyun oluşumunun tepkimesi gösterilmiş. Çınar aşağıdaki gözlemleri yapıyor. Tepkime başlarken H iki O iki miktarları azalmaktadır. H iki ve O iki girenler kısmında olduğu için doğru. Tepkime sırasında H iki O miktarı giderek artmaktadır. Çünkü ürünlerde oluştuğu için doğru. Tepkime sona erdiğinde H iki O ikinin miktarları sıfıra ulaşmıştır. Demek ki artansız bir tepkime olduğunu anlıyoruz buradan. Ee, bu bilgilere dayanarak hangisi yanlıştır diye sormuş. Tepkime sırasında hidrojen ve oksijen suyun oluşmasını sağlar. Doğru. Tepkime tamamlandığında girenler tamamen tükenir. Tepkime artansızdır. Evet, üçüncü ifadeden anlıyoruz. Hidrojen ve oksijen miktarlarının azalması eşit hızda gerçekleşmiştir. Bununla alakalı hiçbir bilgi yok. E, tepkime sırasında ürün miktarında artış girenlerde azalmayla alakalıdır. Evet, girenler azalmış, ürünler artmış şeklinde söylemiş zaten yukarıdaki ifadelerde. Buna göre hangisi yanlıştır? Cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Test on soru üç. Buna göre ifadelerden hangileri yanlıştır? Kapalı bir kaptaki maddelerin kütlelerinin zamana bağlı değişimlerini gösteren grafikler verilmiştir. E, tepkimenin denkleminin K artı L eşittir M artı N şeklinde olduğunu söylemiş birinci öncülde. E, bakarsak tepkime kütlelerinin azaldığı M ve N girenler kısmında olacak. Arttığı K ve L ise ürünler kısmında olacağı için birinci öncülümüz yanlış oldu.
Soru işaretiyle gösterilen yere otuz beş yazılmalıdır. Bir kere tepkime artansız gerçekleşen bir tepkime ise kütleleri toplamı aynı olmak zorunda. M artı N'yi yazarsak M'miz otuz, N'yi bilmiyoruz, soru işareti. K'ya bakalım kırk, L de yirmi beş. Yani toplamları altmış beş olmak zorunda. otuz buradaysa soru işaretine düşen otuz beştir. Toplamları altmış beş olacak şekilde doğru bir ifade. M ve N maddeleri K ve L maddelerinin özelliklerini taşır. Kimyasal tepkimede, e, oluşan ürünler girenlerin özelliklerini taşımaz, özelliklerini kaybeder. Bu yüzden bu ifade de yanlış. Bize yanlışı soruyor. bir ve üç olacak şekilde C seçeneği diyoruz.